Bize biraz kendinden bahset Hamza.
Ben Hamza, yirmi dört yaşındayım.
Benim adım Cafer.
Oğlum bu değil mi Sem ya?
<laughs>
Evet.
<laughs>
Martı kaset.
Evet Hamzacığım, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ne haber, nasıl?
İyiyim, siz sormalı.
Vallahi bizler deyiz. Bugün sana efsane videolar hazırladık.
Başlayalım o zaman.
Başlayabilirsin.
Bir drift yapsana.
<laughs>
Bir drift yap.
Bir kere ben de böyle düştüm.
Ben düştüm iyi kötü.
Kaygan zeminde scooter sıkıntı. Tam böyle köprüden dönecekken ıslak zeminde tabii tekerlek ıslanınca şak diye düşüyor insan. Çok te kayıyor tekerlek.
Bir de buradaki olay normal bir kullanım değil o.
<clears throat>
Drift falan yapıyor galiba.
Hmm. Bayağı da hızlı gidiyor arada. <laughs> Bu yani bu kadar ileri gitmesi de internetsiz.
Bu şey değil mi? Robot süpürge bir tane.
Evet. Da hangi marka çözemedim onu.
Abi bu videoda büyük ihtimal hızlandırma var ama.
Aynen. Diyorum, bu kadar hızlı gidemez yoksa ben de şaşırdım.
Peki bir şey, o robot süpürgeye sen tabii daha hakimsin. Operasyondasın yine Provideo'da.
Hı hı.
Şimdi orada robot süpürgelerde o kadar bu hani kasislerden vesaire geçiyor falan. O tekerleklerde amortisör falan filan, yani o ivmelenmeyi rahat yapabiliyor mu mesela kasisten geçerken?
Hı hı.
O devrilmesi ayarlanıyor mu?
Yapar ama şeye şaşırdım ben. E, merdivenden indiğinde sensör normalde çalışıp kendini durdurması gerekiyordu ama durmadı robot süpürgede.
Hmm, o zaman belki atmışlardır oraya. Sırf video malzemesi.
Olabilir o şekilde.
Kötü amellere şey yapıyorlar, alet ediyorlar.
<laughs> Yapmayın. Para veriyorsunuz. Harbiden sonunda yakaladı. Ben düşer sandım.
Abi öyle bir durumda sen olsan mesela Hamza ne yaparsın? Yani öyle gördün ki drone, hele ki mesela senin drone'un. Arkadaşına vermişsin abi, uçuruyor.
Ben giremezdim herhalde ya. Bu şekilde.
Suya mı?
Hmm.
Şu an kış mevsiminde olduğumuz için böyle söylediğinin farkındayım Hamza. Yaz olsa hiç
Ya deniz olsa girersin yine de bu şekilde dere suyu sıkıntı ya. Ben girmem herhalde.
Niye? Ne alakası var abi? Susudur ya.
Bilmem. Ben giremezdim. Ya ben genelde drone'um olsa zaten su üzerinden gitmem zaten ya.
Nasıl?
Onun tahmin edeceğim şey öyle bir şey.
Nasıl drone'un drone'u olsa nedir Hamza, siz Provideo'daki bütün drone'ları istediğiniz gibi kullanmıyor musunuz lan?
<laughs> Öyle bir şey yok.
Şşt, yok öyle bir şey yok. Nereden kafandan uyduruyorsun öyle şey?
Hazırsanız eğer ilk videoyla başlayabilirsiniz.
Başlayalım.
Buyurun.
Korkutucu bir şey değil mi?
Şimdi bu evet. Evet. Kargo mu almaya çalışıyor? Şey gibi de duruyor. Sanki annesi pazardan gelmiş de aşağıdan kızım bunları al da eve çıkar. Böyle mahallede olur ya <laughs> onun gibi. O da beceremiyor.
Doğru hakikaten. Olabilir.
Robot süpürge aldım.
Nasıl robot? Bir tane sonra ay güç ben gelecek.
Robotlar dünyayı ele geçiriyor. Bu hem süpürüyormuş hem siliyormuş.
İskender güzel.
Tırnaklarımı yaptırdım ya, o yüzden o süpürsün evi.
Ay hoş geldin, safa geldin. O mu konuşuyor?
O konuşuyor.
Çıkar aferin. Oo, o benden akıllı. O tarafa git, o tarafa. Ah tamam ben baba. Çok yukarıda değil. Kız arkaya gitti girdi de nasıl geri gelecek? Şimdi tırnak uzun sabunla nasıl süpürür evi şimdi. Bu nedir ya?
Robot.
Benim babaannemin bir şeyi vardır böyle. Her şey artık tek parmak. Bence bu teyzelerin zoruna gidiyordur. İşte her şey artık böyle kolaylaştı aynen.
Kolaylaşması değil mi?
Çok kaynanaların özellikle zoruna gittiğini düşünüyorum. Çünkü onlar böyle saçımı süpürge ettim moduna girdikleri için zamanda şimdi ne yapıyor?
Hmm.
Gelinler bir basıyor, her şey tamam.
Değil mi Semiha?
Bunu anneanneye mi almışlar, neneye
Evet.
<laughs> Semiha on numara değil mi?
almışlar? <laughs> Bu arada böyle bir şey yok ya. Neyse, kötü yorum yapmayacağım. Nasıl balon, nasıl baloncuğu gibi bir şeyler var.
Hı hı.
Dört tane robot süpürgeyi koymuşlar, çekiyor diyor ama yani gerçekten robot süpürgeler bu kadar çekim gücüne sahip mi?
Ama çocuğun değil de mesela düşünsene kardeşim var böyle bir tane evde.
Ben onu düşündüm.
Döverim.
Aa, yazık ya, ben üzüldüm köpeğe. Kadın nasıl gidiyor?
Ben de çok üzüldüm.
Niye üzüldünüz?
E, kuyruğu.
Hmm. Kim bilir başına neler gelmiştir kuyruğu sıkıştıktan sonra.
Yani.
Acımıştır.
Şey gibi düşündüm yani. Ayakkabının ayağını vurduğunu düşünsene. O acı bile nasıl şey, adamın kuyruğu ama köpeğin kuyruğu gitti.
Adamın kuyruğu mu?
Köpeğin.
Adam değil o bir kere.
Tamam, köpek.
O bir köpek.
Şimdi köpek desek buradan hayvanseverlere şey olur mu?
Ama hayır ya. O köpekse köpektir yani.
<laughs> Tepki.
Peki e, ne gibi zorluklarla karşılaşıyorsunuz burada? Ne gibi sorunlarla karşılaşıyorsunuz?
Şuradaki videolara da bakabilir miyim?
Köpeğe, köpek demeyip de adam demem.
Ya şu videoları
Köpeğe, köpeğe de adam, köpeğe adam demem mesela biz insan severlerin daha çok zoruna gider bence.
Adamlara hakaret. Burada, burada.
<laughs>
Burada, burada.
Bu bizim kullanıcılar olabilir ya. Peşinden koşuyorum, ben süpürüyorum falan. Robot süpürge gelmiyor, istediğim yere gelmiyor ama neden gelmiyor işte bir düşün.
Bizde bizde şey de var değil mi mesela teknolojiye bir hükmetme ya da mesela şey hani bir şey temizlendiğinde sanki onun temizlendiğinden emin olmayıp tekrar üzerine bir daha yapmak falan. Ben, aa benim annem öyle mesela.
Annem de öyle. <laughs> Benim annem de öyle, yapasım gelmiyor o yüzden hiçbir şey yapmıyorum.
Abi çok tuhaf değil mi ya mesela benim? Ee, abi hoş geldin.
Selam.
Ne haber, nasılsın?
Ne tarafa bakayım, o tarafa mı, o tarafa mı?
Abi istediğin yere bakabilirsin abi.
<laughs> Bir daha geleyim o zaman.
Tamam. Evet, Emre hoş geldin.
Selam.
Nasılsın?
İyidir, sizler nasılsınız?
İyiyiz vallahi biz de. Senin için güzel videolar toparladık.
Hadi bakalım. Bu bir evlenme teklifi herhalde.
Senden önceki arkadaşlarla da böyle bir evlilik teklifi de olabilir. Ya da işte belki bir sipariş falan geliyordur falan ama sence?
Şimdi bunu bir daha izleyeceğim. Cihaz muhtemelen orada sensör hatasına düştü. Bir kalibrasyon istiyor herhalde. O yapılmamış uçuş esnasında. O yüzden cihaz e, obje tanıyınca yakınında reaksiyona geçti. Pilotaj hatası da olabilir. Kayıtların incelenmesi gerekiyor. Telefonum çalıyor ama.
Kız arkadaşı oraya konuşsa.
<laughs> Geçmiş olsun. Talihsiz bir... Ya bizim toplumda böyle bir sorun var. Ürünleri amacı dışında kullanmak gibi. Yine mangal yerleyen bir abimiz drone'la.
Tam bizlik bir hareket değil mi bu ya?
Gerçekten öyle.
Mesela amaç olarak farklı nerelerde kullanıyorlar işte bu tarz ürünleri?
Abi balıkçılar şimdi şöyle tekneyle yanaştığında balıklar kaçıyor. Adam oltayı drone'a takıyor. Denizin üstünden drone'u götürüyor. Tık tık hemen böyle e, tutma bırakma cihazıyla, aparatıyla bir bırakıyorlar yukarıdan yemi. Öyle balığı sırt yapıp çağırıp böyle kıyıdan çekiyorlar yani.
Bu olaya bak.
Böyle işler var. Abi bu video bana nedense Gora'daki bin yedi yüz seksen bir <laughs> sahnesini hatırlattı.
Yap abi bin beş yüz.
O kısmı.
Değil mi? Aynen abi.
<laughs> O, bu video bana orayı hatırlattı nedense.
Şey çıkıyor robot.
Buradan sonra elbiş belbiş gelecek.
Robot süpürgeyi ele geçiriyor. Bu hem süpürüyormuş hem siliyormuş.
Oo.
Sen ben ceyizlisin.
Tırnaklarımı yaptırdım ya, o yüzden o süpürsün evde.
Ay, hoş geldi, safa geldi.
Bekleme konumundayım.
Onu konuşuyor.
O konuşuyor.
Çıkar, aferin. Oo, o benden akıllı. O tarafa gel, o tarafa. Ah, tamam.
Buradayım be, buradayım. Bu şey, trafik trafik polisi drone.
<laughs> Ceza yazan memurmuşum gibi niye bakıyorsun bana ya?
Evet. Ya polisler çok güzel durmuyor mu ya? <laughs> Abi şaka gibi. Adam sövüyor, çıkarıp vuracak şimdi yalnız.
Abi orada şey çok iyi ya.
<laughs> Aa bu kapat görüntüsü. <laughs> Çok iyi ya.
Peki bir şey söyleyeceğim abi. Bu gerçekten bu olay var değil mi yani? Polisler kullanıyor.
Var. Var var. Yani şeyde dedim ya, yani e, kırmızı ışıkları sabitliyor drone'u. Oradan ekran görüntüsünü alıyor, fotoğrafını çekiyor. Tık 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 tık. Atıyorum kemer takmadıysan beş yüz metre ileride bir çevirmesi var. Orada cezayı veriyorlar. üç yüz milyonluk oluyorsun.
Çek çek. Dubai yok.
Her şey güzel giderken, her şey zaten güzel giderken birden böyle patlar ya. Ya çok merak ediyorum ama çok bu orta yaşlı bir adam mı? Daha bak, bak başlatmadım videoyu ama.
Abi genç bir kardeşimiz ya. Biz de üzüldük.
Böyle tip olarak orta yaşlı duruyor ama gelişi zaten şey böyle yani italik geliyor herif. <laughs>
Ya tabii. Çok çok iddialı bir gelişi var ama.
Dur bakalım. Martı kasa.
Abi ya dünya...
Oğlum bu ne biliyor musun? Bu ne biliyor musun? Bu şey var ya böyle düşüyor motordan, ondan sonra kalkıp elini sıkıyor adamı.
O da
Abi işte onu yapsaymış var ya tam ya, tam abi tam.
Abi geçen gün onun taklidini yaptım yemin ederim.
Tam adammış yani.
Abi geçen gün onun taklidini yaptım yemin ederim Forza ya.
Abi çok fena düşüyor ya. Bu nasıl? Yapma işte, yapma o drift'i yapma yani. Oğlum çok iyiymiş ya.
Abi büyük sıkıntı.
Kalksaymış böyle çak.
Hangi kadın ya? Değil. Motor.
Abi ya.
Motor motor. Yaklaş biz yaklaş.
İneğe o zaman ineğe.
Abi ya.
Bu dayıların drone'lardan çektiği nedir ya?
<laughs> Ya o ipi sallaması çok güzel ya.
Kırbaç gibi. Abi.
Abi bir şey var.
Hı.
Ee, uzaylıya işte uçan bir şey gördük taş attık olayı var ya. Ya böyle uçan bir şeye böyle bir şey atma durumu var yani.
Abi Adana'da falan çok yapıyorlar olayı. Güneşe ateş etme olayları falan.
O da ne bilmiyorum abi de işte önümüzdeki hafta geliyor. Söyledim ya size, bir tane drone'u silahla indirmişler. Servisini yapacağız aşağıda.
Hadi ya.
Şuna hiç üzülmüyorum biliyor musun? Şu mangal olayına.
Çünkü şansım yok.
Mangalı yaktık gel. Yavaş yavaş lan yavaş. Lan yavaş lan.
Ya.
Oğlum alsana. Lan alsana
Hayır bir de öyle bir noktaya koyduk ki iyice güzel güzel tutuşsun diye. Abi bak bize garanti için gönderildi böyle bir cihaz. dört senesi var. Görüntü aktarmıyor. Cihazda bir düşme yok. Bir kaza yok. Bir vurma görünmüyor. Hikayesini öğrendik. Hani nasıl oldu diye. İşte mangalı yakarken diyor. Drone'la dedik diyor şey yaptık. Ya şöyle bir şey var. Şimdi bu görüntüyü aktaran bir tane e, flex kablo diye bir şey var. Az bir ısı bile alsa hemen kimyası bozuluyor. Flex kablo gitmiş. Bu muydu? İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Yorum yapın, like atın, bizi takip etmeye devam edin.